Bir ilçeyle alakalı bir hayaliniz olursa gerçekleştirmeniz de hızlanır. Biz ne dedik? Bizim hayalimiz şu. Biz Kocasinan'ı tarım ilçesi yapacağız. Yani Kocasinan herkes tarım ilçesi olarak bilecek. Biz Kocasinan'ı turizm ilçesi yapacağız. Kocasinan'ı eğitim ilçesi yapacağız. Dediğinizde bir tanesi turizm ilçesi yapmak işte. Biz daha dün Erkilet ve köylerindeydik. İşte Kuşçu'ya gittik, Taşhan'a gittik, Çevril'e gittik, Emrilere gittik, Kemer'e gittik, Dağdağ'a gittik, Ebiç'e gittik falan. En büyük sıkıntı yol. Yani öyle bir yollardan geçtik ki bir çamur deryasında bulanmış yollar. Yani bırakın insanların oraya eğlenmek için gelmeyi, oraya işi düşse bile gitmekten erinir yani insanlar. Çünkü öylesine kötü yolları vardı. Bizim bir şekilde bu ulaşım lokasyonlarını artırmamız lazım. Yani oralara Kuşçu Barajı'na ulaşmak isteyen insanı otobanvari yollardan götürmemiz lazım. Yamula Barajı'na ulaşmak isteyen insanları böyle gerekiyorsa bölünmüş yollardan götürmemiz lazım. Otobanvari bir rahatlıkta ulaşım yapmasını sağlamamız lazım. Öncelikle ulaşım lokasyonlarını artırmamız lazım. Ana gayemiz bu. Yani Kuşçu'ya bizim ulaşım lokasyonunu artırmadığımız müddetçe orada bir cennet de olsa insanların gitmesi sınırlı kalacak. Biz dün gittik, gerçekten cennet gibi bir yer. Yani çok ciddi bir güzellik var orada ama hiç kimse yoktu mesela. Yani dün havada 10-12 dereceydi ama hiç kimse yoktu. Niye? Çünkü insanlar oraya giderken ulaşımdan dolayı bir muzdarip. Yamula'ya giderken ulaşımdan dolayı muzdarip. Aynı zamanda hem Kuşçu'nun hem Yamula'nın tanıtım eksikliği var. Orada bir ağaçlandırma sıkıntısı var. Orada bir peyzaj çalışmasında bir sıkıntı var. Biz oraları tanıtmamız lazım. Yani mesela buradan Kapadokya'ya giden turistler var. Hiç Kuşçu'ya uğradıklarını duydunuz mu? Yani öylesine bir turist alıyor ki Kapadokya bölgesi. İnsanlar Kayseri Havalimanı'na iniyor. Kayseri ile alakalı hiçbir bağlantı olmadan doğrudan Kapadokya'ya geçiyorlar. Yani bunu başkaca adaylar da bahsetti bu projeden. Dediğimiz gibi yani yapılması gerekenler aslında belli. Yani sorunlar ortak. Mahalleye gittiğinizde 3 tane esnafla konuşuyorsunuz. Bütün mahallenin sorunlarını öğreniyorsunuz. Evet. Şurada size 2 tane program yapsak Kuşçu'nun, işte Yamula'nın bütün sorunlarını anlayabiliriz. Bununla ilgili yapılması gerekenleri de bilebiliriz yani. Ama artık çözüm irademiz olması lazım. Yani çözüme geçmemiz lazım. Biz şunu eleştiriyoruz işte belediye başkanlarında. Ya kendilerini Sayın Cumhurbaşkanı'nın arkasına o kadar saklıyorlar ki yani inisiyatif almıyorlar. Sayın Cumhurbaşkanı talimat vermeden bizim belediye başkanlarımız iş yapmıyor. Sayın Bakan talimat vermeden bizim belediye başkanlarımız iş yapmıyor. Yani sürekli Sayın Cumhurbaşkanı'nın arkasına saklanma durumu var. Yani sürekli Sayın Cumhurbaşkanı'ndan bir talimat bekleme durumu var. Bizim sloganımız şu: İnisiyatif alan belediye, inisiyatif alan belediye başkanı. Bu sayede ne yapacağız? Kuşçu'nun bu sorunu göreceğiz. Kuşçu'nun bu sorunu için dertleneceğiz ve çözeceğiz. Sorun belli, çözüm belli. Yapmamız gerekiyor. Çözüm iradesi olması gerekiyor. Ulaşım lokasyonlarını artıracağız. Kuşçu'yu tanıtacağız. Turisti oraya çekeceğiz. Biz Kuşçu bölgesini turizm cenneti haline getireceğiz. Bu kadar basit.